Arkadaşlar diskodayız. Bup bup tıs tıp pop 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 tıs dü ni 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 ni. Diu dün bütün dünya buna inansa, birlik olsak, hayat bayram olsa, tüm herkes el ele tutuşsa, birlik olsak, hayat bayram olsa, bütün dünya buna inansa, birlik olsak, hayat bayram olsa, bütün herkes el ele tutuşsa, birlik olsa, hayat bayram olsa.
Ağlama. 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 Ağlama lan. Ağlama. Ağlama Mira. M M G D ağlama. Ağlamaz mısın? Ya bebe gibi ağlamayı bırak. Ağlama. Ağlama M G D. Ağlama M G D.
Bu dünyadaki en mutlu kişi insanı sevendir.
M G D ağlama. M G D ağlama. M G D ağlama.
Bu dünyadaki en güçlü kişi, e, bu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir.
Bir M G D ağlama. M G D ağlama. Karga sesli.
Bütün dünya buna inansa, birlik olsak, hayat bayram olsa.
Karga sesli.
Bak şimdi yüzüne zortlatırım.
Karga sesli seni döverim.
Şimdi seni döveceğim lan.
<laughs>
Oh.
Ne vuruyorsun ya?
Git lan.